Bu en berbat, en iğrenç resmi tarih anlatısıdır benim gözümde. Bir tanım oluşturuyorlar. Ve sen mesela o tanımın üzerine başka bir şey söyleyemiyorsun. Ne bu? Kaşif. Hayır, adam katil, adam hırsız, adam yağmacı. Vasco da Gama. Hepiniz tarih kitaplarında bu adamın ismini duydunuz. Bir kaşif olarak neyi keşfetti? Avrupa'dan çıktı, ilk defa Hindistan'a gitti. Vasco da Gama'yı Türkiye'deki ve dünyadaki klasik anlatısıyla etki ajanlarının ağzından bir dinleyelim bakalım.
Kaşifleri peşine takmış gidiyor.
Yapılmış. Peşine takmış gidiyor. Elinde de gemisi.
Gibi.
Yani biraz önce de söyledim, tekrar edeyim. Ve Oya ile bunu Lizbon'a gittiğimizde bu anıta ben gittim ve gözlerim yaşardı.
Sonra da diyecek ki ağlamışsındır diyecektin.
Ya gözlerim yaşardı. Hakikaten gözlerim yaşardı. Yani bu insanlığın büyük zaferlerinden biri. Ya Vasco da Gama'nın boyutları o kadar büyük ki.
Anlatıyı gördün değil mi? İnsanlığı ileri taşıyan, insanlık kahramanı. O kadar büyük ki. Kim Vasco da Gama? Vasco da Gama bir korsan, bir barbar, bir yamyam, sömürgeci, bir cani. Batı'nın bana anlattığı ne kadar kahraman varsa tıpkı onlar gibi. Şöyle hikayeleri var. 1502 senesi Hint Okyanusu'nda ilerleyen bir gemi var. Geminin içerisinde Mekke'den dönen Müslüman hacılar var. 300 kişi. Aralarında 50 tanesi kadın, bir sürü de çocuk var. Vasco da Gama'nın filosuna rastlıyorlar. Şimdi bunlar korsan oldukları için Vasco da Gama'nın mesleği bu. Korsan. Korsan ne demek? Hırsız demek, yağmacı demek. Oradaki gemileri yağmalayan, onlardan haraç alan, para alan tipler. Batı'nın bir yere koymuş olduğu tanımla uzaktan yakından alakası yok. Miri geminin adı. Gemi oldukça hızlı bir şekilde teslim oluyor. Vasco da Gama bütün haraç tekliflerini reddediyor. Portekizli mürettebatına gemiyi yağmalatıyor. İçindeki bütün yükü kendi gemisine aktarıyor. Yolcular ambarda kilitlendi ve gemi top atışlarıyla yakılıp batırıldı. Tamamen batması birkaç gün sürdü. Portekizli askerler uzun teknelerle sularda kürek çekerek hayatta kalanları acımasızca mızrakladılar. Tarihi kendileri yazdıkları için, daha sonra da kendileri yorumlayacakları için bir kahraman meydana getiriyorlar ya. O rolü nasıl yükleyeceksin adama? Şimdi 300 tane Müslümanı öldürdü, yaktı canlı canlı falan diye anlatırsan herhalde orada bir imajda bir problem olur. Sana ne anlatıyorlar? Kaşif.